Arkadaşlar. Cengiz abim.
Sevgi, bir tanem benim.
Nasılsın abim?
Sevgiler başkanım. Nasılsın? İyi misin?
Çok teşekkür ederim abi. Seni gördük daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederim.
Sıhhatler olmuş. Sıhhatler olsun. Saçlarınız çok yakışmış.
Saçlarımı kestim. E, ancak e, büyütürüm bir buçuk aya inşallah. <laughs> İki aya.
Vallahi gençleşmişsiniz. Askerden yeni gelmiş gibi olmuşsunuz.
Ay bir tanem benim. Allah razı olsun. İyiyim.
Nasılsın abi? Nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ediyorum. E, nasıl Antalya?
Antalya e, havalar mevsim normallerinde ama e, pandemiden dolayı e, dostlarımız evden çıkamıyor. E, çıkmıyorlar da biraz en duyarlı galiba il burası. E, şu anda vaka sayısı birlerde, ikilerde ya da bir iki gündür hiç gelmiyor.
Canım.
İnşallah en çabuk atlatacak olan ilimiz burası diye e, düşünüyoruz.
İnşallah.
E, İnşallah hayat normale bir bayramdan sonra e, ikinci bir bayram yaşayacağız.
O zaman e, Antalya'yı örnek alalım biz.
Tabii ki örnek alınması, özellikle Batı Antalya'da şu an için hiçbir tane vaka yok. Batı Antalya, ta Fethiye'ye kadar.
Muhteşem, muhteşem. Tabii e, Rızam, sevgili başkanım, önce e, bizleri takip eden çok değerli gönül dostlarımıza en derin saygılarımızla başta sağlıkla sıhhat diye ifade etmek lazım tabii bu güzellikleri. E, bunları iletiyorum ben. E, e, karşılıklı bir sohbetimiz olsun, e, yarenliğimiz olsun, sevdamız olsun. Bütün öncelikle e, sağlık çalışanları adına e, e, toplumdan daha fazla biliyorsun benim bilim insanlarının karar verdiği, benim dünya güzellerinin e, yürütmesinde en çok etkilenen değerli kardeşlerimiz bizim. Ailesinden uzak. Bunun da en önemli nedeni onların işte bu e, hastalara daha çok, e, bu vakalara daha çok e, zaman ayırmaları, tedavi aşamasında yakın temasta olmaları e, tabii onları çok önemli etkiliyor. Allah onların e, saçının kılına zarar vermesin.
İnşallah. Amin.
Allah onların saçının kılına zarar vermesin. E, sonsuza kadar ansabri ettik. E, hepsine can sağlığı, sıhhat, sağlık diliyoruz bizim dünya güzellerimize. Bunu sağlık çalışanları adına ifade etmek istiyorum. Lütfen kabul edin.
Amin abim. Biz de e, yaklaşık önce düğüne bahsedeyim. Hemen konuya girecektim de. E, bu arada Cengiz abim e, bizim sevgili abimiz, e, sevgili dostumuz.
Bir tane
Biz düğünde düğünden yaklaşık bir buçuk ay önce ben e, yaklaşık kırk beş gün, iki ay önce evlendim. Biz beraber olduk.
yani,
Ben düğününü ben yapacağım dedi. Sağ, sağ olsun abim.
evet.
Kendi öz kardeşi gibi geldi burada üç gün, dört gün önce.
Canım.
E, kendi elleriyle abim gibi burada, öz abim gibi beni evlendirdi. Böyle e, dillere destan hep beraber bir düğün yaptık. E, daha öncesinde erkek kınası yaptık.
E, hala konuşuluyor. Hala e, o günler ne güzeldi falan diyor. E, ben önce burada bütün arkadaşların nezdinde kendine bir defa daha teşekkür ediyorum. Ellerinden öperim.
Benim
E,
öncelikle e, ben teşekkür ediyorum ki senin gibi dünya güzeli bir kardeşim ve bu güzel aileyi tanımak, e, Perçin ailesini tanımak, e, benim dünya güzeli gelinim, kızım, e, arzu edeceğiniz en güzel mutlu... Ay
Hemen geldim. <laughs>
bir de arzu teşekkür ediyorum.
Nasılsın abi?
Arzu edeceğiniz en güzel mutlulukları diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla, sıhhatle her zaman.
Amin.
sağ ol abi. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rıza,
Efendim abi.
bir aydan beri Antalya'da olduğumu düşün ama Allah korusun tabii bu vaka başımıza gelmese nasıl fırça yiyecektim biliyor musun yengemden, kızımdan? Eve diye. Biz ne yapıyoruz? Vahit'im, Murat'ım, Hakan'ım, Alp'im, Serhat'ım, benim Serhat'ım.
Serhat.
Ama en güzel diksiyonunuz nedir biliyor musunuz? Saat e, mesai bittikten sonra tabii çok değerli e, sorumluluklarınız var sizin. E, onu bitirdikten sonra bir kahve içelim, bir yarenlik edelim, bir sohbet edelim ama herkes saat sekizde evinde. İşte mutluluk bu.
Evet. Evet. Güzel. Ee, en yakın zamanda da ben onun müjdesini verdim aslında. Ee, burada vaka bitecek inşallah. Sayın Valimizle de biz toplantı yapıyoruz. Ee, Valimiz de dedi ki yavaş yavaş ilk açılacak olan yasaklar Antalya. Yani on beş yirmi gün sonra sana yol gözüküyor.
İnşallah bu illetten bir kurtulalım ve e, kurban olurum Rızam benim ya.
Aynen. Abi biz de konuyu şöyle şey yapayım. Biz de yaklaşık üç dört ay önce Salih diye bir arkadaşım var. Benim çok yakın dostum. Onunla ne yapalım ne yapalım dedik. Ee, sağlıkçı arkadaşları görüyorduk. Böyle e, fotoğraflar, maskeler altı ay çıkmış, burada iz yapmış, simsiyah olmuş. Ya içimiz gidiyordu. Yani bu e, cephede en öne atılan savaşçılar, onlar için bir şeyler yapabiliriz, yapab- yapabilir miyiz dedik. Biz de şöyle düşündük. Yani bizim gücümüz nerede? Turizmde. Dostlarımız çok. Sağ olsun onlardan destek istedik. Dedik ki e, burada e, ortak dostumuz da var. Vahit abi hep beraber konuşuyoruz. Onlar, o da çok büyük destek veriyor. E, otel pandemi sonrası oteller açıldığında, açıldıktan sonra hediye otel odalar alıyoruz. Sağlıkçıların hepsine Türkiye genelinde veriyoruz. üç haftadan beri bu zirve yaptı. Kendi birlik olarak, TÜRSAB olarak da arkadaşlar bu hafta koşmaya başladı. Çok daha büyüyecek. Geçen hafta N T V başta olmak üzere onunla başladık. Bugün de e, tekrar aradılar. İşte Sabah gazetesi olsun, ulusal basın olsun. E, biz bu olayı büyütüyoruz. E, dün de sizle konuşmamızda da ben de bir nebze olsun bir destek verebilir miyim? Ben de e, yani yanımızda oldunuz. Teşekkür ediyoruz. Ben de abi dedim bir yarım saat böyle dedim, sizi özleyenler vardır şu anda. Siz zaten bu arada Ramazan eğlence programlarına buradan bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. İnsanlara bir nebze olsun güldürmeye, mutluluk vermeye çalışıyorsunuz. Onda da teşekkür ederiz. Bir yarım saatinde ne, ne, de, ne demek Rıza'm dedin, istediğiniz kadar falan dediniz.
Her
Teşekkür ediyorum da yani e, çok e, memnun olduk. Bugün de ben paylaşım yaptım. Cengiz abi gelecek diye. Mesajlar, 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 müzikler, müzikler.
canım canım. Allah Allah razı olsun. Tabii bu kalbi muhabbetimizi e, e, işte bu görsel oluyor değil mi şu anda görsel?
Evet, evet.
E, izleyen tabii ki e, e, mesleki anlamda herkes bir canlı yayın yapıyor şu anda ama e, senin bulunduğun e, sosyoekonomik anlamdaki olan sorumluluğun e, ben çok iyi algılıyorum.
Bir nevi canlı.
E, Akdeniz'deki bütün turizme olan yatırım, işte turizmin kalkınması, e, şu anda e, öyle tahmin ediyorum ki çok aşağılardayız. Niye aşağılar?
Evet.
Bu hastalıktan dolayı, bu virüsten dolayı aşağılardayız. Ama e, çalışmalarında ve e, başarını e, yakinen takip ettiğim için seni gönülden alkışlıyorum ben canım. Çünkü Antalya dünyanın merkezi. Antalya dünyanın merkezi. Bu e, ekonomik anlamda da e, konunun başında olan ne, o kadar daha çok gençsin sen ama başarını yürekten alkışlıyorum ben. Benim canım.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum çok.
İnşallah en yakın zamanda e, hem ülkemiz anlamında bilim adamlarımız e, çok önemli, hükümetimiz çok önemli tedbirler alıyor. E, fakat bunlara titizlikle riayet etmemiz gerçekten çok önemli, gerçekten çok önemli lazım. Bunu bunu kesinlikle kabul etmek lazım. Şimdi bugün mesela e, tabii ki bu bayramlarımızı biz kutlayacağız. İşçi bayramlarımızı da e, ulusal anlamda e, başımızın üstünde al bayrağımızın, devletimizin, milletimizin Mustafa Kemal Atatürk'ten gelen idamelerin hepsini cani gönülden ifade etmemiz, sonsuza kadar ifade etmemiz gerekiyor ama şimdi bugün bir bakıyorsun abi yüzlerce insan Taksim Meydanı'na çıkmış. E, mesafe, koruma yok, o yok, bu yok. İşte e, işte mecburen ne yapıyor? E, emniyet güçleri mecburen hükmediyor olaya. Abi lütfen arkadaş. Bakın bundan bak yüzyıllar önce, bin yıllar önce baktığımız zaman bunun örnekleri var tarihe girdiğimiz zaman.
Evet, evet abi.
elli milyon kişi, yüz milyon kişi, iki yüz milyon kişi, beş yüz milyon kişi gitmiş. Niye?
Herkes birbirine hasretle sarılmaktan dolayı. Lütfen bu virüse, bu, buna titizlikle bilim adamlarımızın, hükümetimizin aldığı çok önemli değerleri, kararlara çok önemli dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu lütfen istedim. Onun için böyle bilmiyorum konuşabildim mi, konuş bilmiyorum yani.
Aa, yok abi çok doğru, çok doğru. Ee, şimdi ben Antalya'da da e, ben kendi bölgemde e, hiçbir vaka yoktu. Arkadaşlara yalvarıyordum. E, sözümüzün geçtiği, ulaşabildiğimiz kişilere. Bir tane, yani ilk başlarda kimse bu işi ciddiye almadı.
Ben de aynen aynen.
E,
Ben de bir ben de ciddiye almadım.
kimse ciddiye almadı.
Allah Allah ya bir grip salgını mı geldi falan diye ama hayır abi baksana ya. Dünyanın
Abi Cengiz abi düğünü yaptık. E, Kaş'a bir toplantıya gittim iki gün sonra.
evet.
Üçüncü gün evde kapandım. Yani tamamen izol, izole ettim kendimi.
Evet.
Dedim ki yani biz iyi kötü bir e, kurumdayız. Bu kuruma bir öncü olmamız lazım. Devlet bir şeyler söylüyor. Bilim kurulu bir şeyler söylüyor. Yani bu e, böyle olması gerekiyor diye. Şu balkondan insan dediler ki yasak, yürümek, koşmak yasak. Balkondan yani e, üç dört kişiyle kavga, şöyle kavga. Ya kardeşim evinize gitseniz ya lütfen niye yürüyorsunuz? Hiç yürümediğiniz kadar evinizin önünde kendi kendinize tur atın, bir şey yok. Ben evimin içinde spor yapıyorum abi. Oraya ileri gidiyorum, buraya gidiyorum, yüz tur, bin tur atıyorum. on altı on yedi yaşında çocuklar, ben bir tane anımı anlatacağım. Böyle çok burada yeri de değil aslında da. Kardeşim, sevgili kardeşim
Sana ne diyecek biliyor musun o? Bak. Bak bak bak. İnternet.
Evet, sevgili dedi ki bana, yani ne dedi biliyor musun abi? Sana lan yavşak dedi bana. <laughs> Tamam kardeşim özür diliyorum dedim ben. Tamam sen gez.
Ben ben öyle söylemeyecektim de benim bir tanem çok güzel. Ee, sana ne kardeşim, sen ne karışıyorsun? Ya sen ne karışıyorsun olur mu? O hastalığı bana niye geçireceksin kardeşim ya?
Aynen öyle abi. İn- inanamazsın. Yukarı çıktım. Yukarıda yetmiş seksen kilometre yukarıda bir evim vardı benim, böyle bahçe falan, böyle köy hayatı gibi. Orada kendimi izole ediyorum.
Eyvallah.
Orada yürütüyorum. Buraya geliyorum iki gün, üç gün. Çıkmıyorum yani e, Hakan'la bile, Hakan'la bile bir defa, bir defa daha yüzle görüşmedik. Bir defa yüzle görüşmedik. Yusuf'la bir yüz yüze görüşmedik. On, onlar iyi kötü aynı sitede oturduklarından görüşüyorlar.
Yusuf'un biraz önce canlı yayındaydı. Onu takip ediyordum ben.
Ha biliyorum biliyorum. Ben de oradaydım. Hatta ben seyrettim ya Cengiz.
Ya sen de o beraberdik beraber.
Ya ben de ha, ben de oradaydım. Biraz izledim. Cengiz abi girdi ha bak dedim. Ondan sonra hemen şey yaptı o.
Canım, canım, canım.
Abi sen ne yapıyorsun izole günlerde? Neredesin? İstanbul mu Artvin mi?
Yok e, İstanbul'dayım ama İstanbul'un e, biraz dışındayım. E, e, Kınalı, Silivri Kınalı mevki e, çocuklarımla, torunlarımla e, burada bir istihdamımız var bizim.
Silivri, ha.
E, işte bahçemize çıkabiliyoruz. E, yani kendimize sosyal alanlar yaratıyoruz. Mesafeyle, torunlarımızla, çocuklarımızla. E, hepimiz karşılıklı oturduğumuz için e, onun rahatlığını da Allah razı olsun. Hani derler ya e, her mesleğin idamesinde ayağını yorgana göre uzat.
Aynen, aynen abi.
Allah razı olsun. E, biz de e, çocuklarım olsun. Orçun, e, Orçun'um gelir misin oğlum? Bak Rıza abim. Orçun'un başında stüdyoyu kurdu.
Orçuncuğum nasılsın?
Sağ ol Rıza abi, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyiz vallahi, ne olsun işte bak. Biraz sonra hediye dağıtacağız. Sağlıkçılara dört gözle bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Canım.
Hayırlı Ramazanlar abi. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol, çok teşekkür ederim kardeşim benim.
Orçun'um e, ailemizin e, tek akademisyeni, e, Kültür Bakanlığı Devlet Sanatçısı benim en büyük oğlum, benim bir tanem. Çok önemli.
Demin bir iki tane de yorumda da geçti. Ee, oğlunuza da selamlar diye tanıyorlar. Yorumlarda ben yorumları da okumaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de e, oğlum dedim e, stüdyona girelim yandaki evde. E, işte bahçenin önüne bir güzel bir stüdyo yapmış bir odasına. Dedim ki Rıza abim belki şarkı falan söylüyor, yani isteyebilir, gönül dostlarımız e, bizden bir şey isteyebilirdi. Senin dedim piyanon falan da hazır olsun ki ona göre şarkılar da <laughs> Ama ona ona Salih Özdemir kardeşimin
Yine giremiyorum diye.
girmesin evladım, beklesin bizi.
Geliyor mu şu an? Şu an geliyor değil mi abi? Hakan aradı da yayını böldü. Şu, şu an geliyor.
Girmiş mi yayın? Bu şey özür.
Yayına girememiş. Teknik arıza var yazıp duruyor. Ee, Gözdeciğim.
Hayır abi, hayır. Bak Rıza, Hakan şey özürlü, e, teknoloji özürlü.
Özürlü özürlü girememiş. Bir de bizim yayını bölüyor. Arıyor beni. Hakan abini bir arasana.
Tekrarını izlesin, tekrarını.
Tekrar tekrarını verelim. Tekrarını. <laughs> Ver bana bir tane şey yap.
Ee, sevgili
Abi çok şarkı isteyen var. Bir iki tane.
bir tane bir tane bir e, kompozisyon yapalım. Sonra biraz önce bahsettiğim gibi e, öyle tahmin ediyorum ki ben öyle algıladım.
Tamam.
Salih Özdemir kardeşim çok önemli bir sorumluluk e, üstlenmiş. Tabii bunu birlikte yapıyorsunuz.
Evet.
Değerli e, çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Senin de e, TÜRSAB e, bölgenin e, başkanı olarak e, Akdeniz'in başında olan e, benim canım kardeşim Rıza Perçin kardeşim benim dünya güzelim. E, o kadar güzel düşünmüşsünüz ki inşallah bu, bu illet çok yakın bir zamanda gider. Bütün sağlıkçılarımız onlara e, yüreğimizi, ciğerimizi, kalbimizi, böbreğimizi, nefesimizi, her şeyimizi verelim biz. E, bu sorumluluğunuzdan dolayı da sizleri tebrik ediyorum. Sonsuz teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun abi. Biz bu biz bu ateşi yaktık. E, meşaleyi e, profesyonel kişilere vereceğiz inşallah. E, bu işi üstlenecekler.
İnşallah.
E, şu anda zaten birkaç kişi de aradı. E, hep beraber devam ettirelim diye. Yani bu profesyonel kişiler şu anda oluşmadan isim vermeyeyim. E, kıvılcım gibi böyle daha büyüyerek inşallah çığ gibi büyüyecek. Benim amacım şuydu Cengiz abim, bizim bölgede benim yaptığım turizm bu pandemi servislerinde yer alan e, bütün sağlıkçı arkadaşlarımıza diyeyim, personele demeyeyim, arkadaşlarımız elinle cebine attırmamak. Ben turizmdeyim, attır, attırmamak.
Allah razı
Birisi başka bir sektör paydaş olur, o attırmaz. Başka sektörde başkası attırmaz. Büyüsün. Çünkü gerçekten abi biz şöyle arka, Hakan'la görüşmüyoruz. Yani Yusuf'la görüşmüyoruz.
olsun.
Ee, en yakın dostlarımızla görüşmüyoruz. Görüştüğümüz zaman beş metre ileriden temas edemiyoruz. Bunlar teması kanıyla, dokusuyla, havasıyla teneffüs ediyorlar. Aynı odada, ten tene. Yani bu şekiller. O yüzden e, gerçekten e, eli öpülesi hepsi öyle bir sektördeler şu anda. Küçüğünden büyüğüne kadar kendilerine ne yapsak azdır. Biz küçücük heyecanlandırıyoruz. Abi bir fotoğraflar atıyorlar. Teşekkür et, ederiz sana diye. Bizi bugün de böyle böyle mutlu ettin küçük de olsa diye. Yüzlerce binlerce var. Bu iş gerçekten çok büyüdü. Ee, onlara gerçekten bravo diyorum.
Sonsuz teşekkürler ediyoruz. Şimdi <clears throat> bunları ifade ederken herkes ailesinden, annesinden, babasından, eşinden, daha yeni doğmuş iki aylık, üç aylık çocuğundan uzak, bir ay, iki ay, daha onun böyle e, alnından öpmeden, kokusunu hissetmeden hastanede görev yapan bütün yediden yetmiş, yani kapıdan mutfağa derler ya, kapıdan mutfağa.
Evet.
Hepsi kurban olurum. Hani derler ya ömrümüzden al, alınsın da ömürlerine gitsin diye. Ay kurban olurum.
Aynen öyle abi.
Allah bir tanesinin saçının kılına sağlık adına zeval vermesin. Ben bunu ifade etmek istiyorum.
Aynen abi. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Yani o gece e, Rızam, eğer her şey çok e, bembeyaz sayfa olursa inşallah beni, yani Cengiz abileri de onlara birkaç şarkı okur sahnede.
Tamam. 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 İnşallah. İnşallah. Ama bugün de bir iki tane okursun herhalde. Bir tane, iki tane.
Ben bir duvardaki resim okuyayım sana böyle yakın.
Tamam abim benim. Tamam.
Sonra Salih'imi al, Salih kardeşimi. Salih Özdemir'i al.
Aa işte üç kişi yapamıyoruz.
Aa canım benim. Tamam, ben o zaman Orçun hemen e, sen yalnız bana e, şey yap, sesimiz geliyor mu gelmiyor mu? Onu deklarasyon yaparsan çok mutlu olurum. Orçun açar mısın oğlum? Geliyorum.
Tamam. Tamam. Yayın gözükmüyor muyum? Nasıl ya?
Geliyor mu?
Bir ses geliyor şu anda.
Piyano geliyor mu piyano?
Geliyor geliyor yandan geliyor.
Evladım beni de açar mısın? Duvardaki resminle avunur gönlüm.
Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda. Soruyorum seni ben korona bütün ara. Allah başımızdan eksik etsin ya. Değil mi?
Eksik etsin.
Etsin. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Antalya, canım Türkiye.
Abi sesine sağlık, ömrüne sağlık. Çok teşekkür ediyoruz burada arkadaşların adına.
Ee, düğünümüzde <clears throat> her şey başlangıçtan sonuna kadar <clears throat> muhteşem, muhteşem, muhteşem. Sonra ben yukarı çıktım da aşağı indim. Böyle bütün gönül dostlarıyla, davetlerle hep bir masaya toplandık ya.
Tabii tabii tabii. Tabii bir masada devam ettik.
Güzeldi ya, ne güzeldi ya.
Akşam şey vardı, after party vardı bu yeni nesil düğünlerde.
Evet.
After party'ye kimse gitmedi, iptal oldu. Hepimiz oradaydık. <laughs> Kimse gitmedi, hepimiz orada kaldık. Başlarım after partisine dedi millet, herkes orada kaldı.
Orkestra şefi Hakan Saltoğlu.
<laughs> Tabii tabii. Tabii. Maestro öbür taraftan Gözde'yi arıyor. Ben yayını, canlı yayın gözükmüyor diyor. Herkes de gözüküyor, onda gözükmüyormuş.
Canım benim ya. Ay Murat'ımı özledim. <clears throat> Vahit'imi özledim.
Onlar izole bir yerde, bir e, otelde ailesiyle birlikte hep beraber. E, Valla bir aydır hiç kimseyle görüşemedik abi. Görüşmüyoruz da. E, telefonlaşıyoruz sadece.
Serhat ne yapıyor Serhat?
E, o da aynı otelde beraberler.
Çok güzel.
Be- beraberler.
Ee, e,
E, sağ olsunlar işte. Ha.
malikaneye kilit vurdu mu?
<laughs> Vurdu vurdu. Mecburen vurdu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Serpmeyi de açacağız inşallah yirmi gün sonra.
İnşallah, inşallah. Bir tanem benim.
Cengiz abi çok teşekkür ediyorum sana.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle sevgili başkanım, bulunduğun makamdan ve verdiğin hizmetlerden dolayı seninle gurur duyuyorum. Seni takdir ediyorum, seni alkışlıyorum benim canım kardeşim. E, bu çok önemli bir olay. Ee, Yani turizm anlamındaki olan e, sosyoekonomik e, yürütmemiz bizim başımızın üstündedir. Kalkınmamız adına ifade ediyorum ben bunu ben. Onun da başında olduğundan e, seninle gurur duyuyorum benim canım kardeşim.
Evet.
Başarıların hep daim aileme, ailene, canım kızıma, güzel gelinime, yengeme, benim canım evladıma, bütün aile büyüklerine ve Antalya'ya ve bütün ülkeme, bütün dünya canlarına en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Eyvallah. Yan...
Görüşürüz Cengiz abi.
Canım
Kızım burada, kızım burada.
Buradaydım. <laughs>
mutluluklar diliyorum bir tanem. Çok güzel yemekler yap Rıza ama.
Yapıyorum valla.
Yapıyor vallahi, yapıyor abi. Neler yapıyor neler. <laughs>
Şey, benim için eğitim şeyi gibi oldu bu dönem.
Abim seni çok öpüyoruz.
Bir tane.
Çok sağ olasın.
Görüşürüz.
En yakın zamanda bu illetten sonra yüz yüze görüşeceğiz.
Or Orçun, Rıza abi.
Rıza abi görüşmek üzere.
Orçun'um çok sağ ol. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Sağ ol abi.
Sevgiyle kalın.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol abim benim. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Bir tane, bir tane.